Merhaba arkadaşlar, benim adım Mert ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Yiğit ve Metin var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
SG Highway mapını oynayacağız sanırım. Büyük ihtimalle evet, SG Highway.
Ben
Aynen. Şey güzel ya. Breeze Island.
Blind Eyes aynen, Blizzard.
saniye.
Blizzard güzel.
Onun biliyor musun?
Solar Frost da güzel. Neyi?
Breeze Island 2. O da çok güzel.
Onda rota çok güzel bir rota var böyle. Bir tane kanaldan izlemiştim.
SG Highway. Ben o kanalın adını biliyorum.
Abi küfür ettiler.
<laughs>
İşte R ile başlayan böyle.
Reklam yok.
Tamam sus. Başladı. Başladı beyler ortaya.
Beyler herkes ortada beklesin. Ortadaki chestlere fokus.
Bug ya, bug diyorum, lag ya. Üf, Allah belanı.
Eğer neredesiniz?
Hadi Demir. Hadi. Hayır.
Demir kaskı kaçırdım lan. Neredesiniz?
Ortada durun ortada.
Iğbay Seçkin.
Ben ortadayım.
Iğbay Seçkin.
Ben biliyorum bu map'i.
Daha seni gördüm. Daha yanındayım da. Iğbay Seçkin yok.
Öyle değil. Mert arkaya gel biraz. Gel gel
Hadi.
Kanka gel.
gel.
Mert takip ediyorum ben seni. Hadi hadi.
Tamam. Gelin gelin gelin.
Gelin hayır beni takip edin. Beni gel gel.
Neredesin lan sen? Şu Bay Seçkin mi? Tamam hadi gidelim.
Gel. Lan.
Ha Beteson tamam.
Aynen beta son benim.
Şurada bir chest var. Anasını satayım, adam ezberlemiş. Ha botu ben aldım.
Ya bana ne oğlum ya? Ben gösterdim o chest'i. Gelin.
Tamam al.
Şuradan.
Yiğit burada çok güzel bir rota var.
Ay abi ben benim rotayı uyguluyorum şu an.
Acaba hangi kanal?
Şurada. Oo.
Yiğit acaba hangi kanal?
Ben biliyorum kanki.
R ile başlayan kanal değil mi?
Bak şöyle.
Aynen.
Türkiye birincisi.
Şurada.
Anlayanına da.
Ben alamadım lan chest.
Oo.
IQ anasını satayım ya. IQ derken küfür etmedim arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Gelin toplayalım biraz. Ondan sonra şey yaparız. Veririz birbirimize eksiklerimizi falan.
Görüşürüz.
Neredesiniz oğlum? Ha daha sesi burada tam. Bay Seçkin de burada.
Arkandayız arkandayız.
Bay Seçkin diyorum sana. Alışmışım Bay Seçkin'e ya.
Demir. Şimdi dur. Gelin bir beyler item bölüşelim ya önce.
Bir dakika dur. Chest var mı şurada? Lever var la. Lever açtım acaba.
Kanka çekme onu, o tuzak bence.
Yok la değilmiş.
Şu evin içinde var, evin içine giriyorum ben.
Evet içine girilmiyor ki. Giriliyor mu la onun içine?
Geri kazabiliyoruz ya.
He bu ahır la, ne ev la bu ahır la ne nasıl?
Kazabiliyoruz ya burada.
Hele bu kilitli lan unuttum.
Ha, ayrıca zaten girebiliyoruz. Şuradan.
Chest var mı abi? Bakayım burada. Şurada var herhalde.
Var mı yukarıda sizce?
Crafting var abi, tamam burayı unutmam. Crafting'i koparayım mı ki? Crafting artık benim.
Kopar kopar yanında dur.
Kanka crafting artık benim. Burada crafting falan yok. <laughs> Ağaca çıktım bir
Göstermiş lan.
Mert görmedik.
dakika. Crafting kim ya? Crafting diye bir şey mi vardı burada?
Beyler ben şu an çok iyi oldum lan.
Oğlum ben iş...
Abi benim item.
Oo adam var aşağıda, adam adam.
Adam adam. Adamı gördüm.
Mert topla Mert.
Oklayamıyorum.
Abi adam var. Yukarı çıktım, öleceğim.
Aa gördüm. Adam gördüm. Adam gördüm. Adam görüldü. Tamam.
Neredesiniz? Aa Mert.
Oo.
Abi adam set.
Ok yedim beyler hadi.
Oğlum siz ahırda değil misiniz?
Yok abi biz onun çatının üstündeyiz. Merak çatının üstündeyiz. Merak etme.
Ağacın üstündeyiz biz.
Abi öldüm ya. Demir settim, demir demir.
Öldün mü? Yuh. Full mü?
Evet full demirdim abi. Geçmiş olsun, ben öldüm. Neyse devam ettir videoyu. Devam ettir, devam ettir.
Ettireceğim sen öldün diye video bitecek diye bir şey yok.
Evin üstünde var bak bir tane, çıkabilirsiniz.
Abi.
Birini kestim.
Kanki evin üstünde var ha.
Çıktım abi benim. Gördüm. Tier 2 mu bu? Yok la, hiçbir şey çıkmadı. Hiç saçma sapan.
Mert toplayak şunları.
Ama dedim yanımda adam mı var la, tövbe tövbe.
Ha ben mi o?
Benim bana mı attın oku?
Yok lan.
Oğlum nerede?
Oo, aşağıda 4 tane chest var.
Mert aşağıda adam var.
Oraya inmek için yeri kazmanız lazım ama.
Adam barış yaptı la az önce.
Mert adam geliyor.
Bir boyu kestim. Kestim dermişim.
Abi ya. O herif.
Oklarım alıyor ya.
Ben bir rakiplerinize bakayım.
Mert adam ağacın tam altında.
Bakayım adamda hiçbir şey yok birinde.
Ha kestim.
Helal olsun Metin.
İki tane kestim.
Birisi altın ayakkabı, chain kafalık.
Bir dakika şu sohbeti bir kapatayım ya ben.
Gökbey'e bakalım. Dal çalmış.
Sohbeti kapattım ya.
Herif hiçbir şey yapamamış. Abi karşınızda güçlü biri var mı diye bakıyorum.
Ben sohbet
Abi olsun işte, onu kesersek işte bizim için avantajlı değil mi?
Mert.
Ne?
Adamlar nerede lan? Aa bak şurada bir tane var.
Tamam.
F3A'ya bas. Ha tamam gördüm. Aa gördüm, full iron. Full iron'ı gördüm.
Bir tane full demir var.
Full iron'ı gördüm onu.
Tamam tamam kes Mert.
Adam herkese barış yapıyor la. Bu kadar ezik olunur mu la? Ya adam vurdum aslında, sekti ya ok herhalde.
O bak, o adamın her şeyi var ya üstündekiler.
İzliyorum adamı şu an.
Dur bak ben sana o adamı söyleyeyim.
Aynen aynen arkadaşlar, çok güzel ya bu. Hadi hadi.
Adamlar nerede lan?
Ya anasını. F3A F3A yap.
Ben arkaya bakıyorum Mert.
Abi bence inin aşağı chest arayın.
F3A F3A. Tamam F3A'da kimse yok, gelin. Gel Metin.
Chest arayın, chest chest. Size şu an chest lazım.
Yiğit bir şey ses bulsana.
Benim hiç itemim yok Mert. Senin fazla bir item var mı?
Ney?
Senin item var mı?
Ney tamam ben ne gezer.
Abi ben de bak full demirdim, sadece pantolonum altındı.
Biliyorum, gördüm onu.
Ve fazladan bir tane demir, bir tane chain ayaklık vardı. Beni korusaydınız, yukarıda olmasaydınız ya da.
Metin geliyor musun arkamdan ha? Metin F3A'ya bas, adam gelirse falan.
Neyse iyidir.
Tamam görüyorum, yok kimse.
Yapacaksınız büyük.
Gördüm adam, burada bir tane chest gördüm de.
Çok güçlü biri yok, evet orada chest var.
Boş.
Oradan ilerle, ileride bir tane ağaç var ya Mert.
Hangisi, şu mu?
Şöyle böyle tank gibi bir şey var.
Gördüm. Bir dakika şurada bir chest mi lan?
Traktör var bak, traktör.
Şu yok değilmiş lan.
Bak tam arkasında Metin'in. Metin.
Mert Mert adam geldi.
Arkandaki ağaç. Oo. Öldürdü Metin'i.
Tamam. Mert adam arkanda.
Jacob arkanda, arkanda Mert.
Allah. Kaç abi kaç.
Kaç, kaç.
Mert kaç Mert. Adam arkada sonra atıyor. O atıyor.
Kılıcı attım Allah'ım. Lan olsun. Git git git. Git abi git. Baltayla alalım.
Mert kaç Mert.
Kaç.
<laughs>
Abi. Video çıkacak abi, bana ne?
<laughs>
Abi vurmayın abi, vurmayın. Ne istediniz bana? Ne yaptım siz? Günahım ne ya? Uza.
Kaç lan kaç.
Uza abi uza.
Mert kaç Mert oraya sakla bir şeyler yap. Adamın ikisi teyam teyam.
Fark ettim tem olduklarını. Abi kılıcımı attım ya.
Mert biri önünden dolaşıyor Mert biri yanından dolaşıyor.
Ya yemişim yanını ya.
Ben bakıyorum Mert'in etrafına gelen var mı diye. Yok kanki. Ama koşmaya devam et.
Tabii edeceğim oğlum ya. Acıktım biraz.
Neredesin Mert lan?
Takip ediyorlar şu an. Tamam al. Tamam.
Kılıcımı attım ya.
Mert.
Ne?
Bak o samanlık var ya, samanlık yeri vardı.
He.
Oraya gel, orada itemler var.
Peki taş kılıç yapıyorum.
Mert çabuk gel, zırh falan var burada, gel kask.
Taş kılıç yaptım abi, taş kılıç.
Tamam gel sen.
Neredesin oğlum ya? Neresi?
Ama ben öldüm ki.
Mert oradan dümdüz git, dümdüz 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 dümdüz.
İşte neresi diyorum?
Dümdüz git, dümdüz git.
Hayır, arkana dön.
Chest gördüm de açtım, hiçbir şey yok ya.
Tamam, arkana dön.
He.
Şu an arkana dön.
Döndüm gidiyorum işte.
Bekle oğlum, ben seni kaybettim.
Dinle git.
O çok gittin. Evin içine gir.
Mert gel gel.
Ha. Bak hayır, evin dışına çık, evin dışına.
Gördüm köşesinde ama boş o chest.
Ha, boş mu? Onu söyleyecektim.
Mert chest'e bakma sen. Yanında itemler var, samanlıkların oraları gez.
Samanlık mı? Tamam.
Bak evin arkasında bir çıkış var.
İtem yok ya abi hiç. Aa gördüm. Bir tane kılıç var.
Orada yerde.
Bir tane kılıç var abi, bu mu item?
Onlar değil, onlar değil.
Balta lan.
Oğlum hani nerede la adamlar hiç?
Ah be abi, şu ahır bizim sonumuz oldu. Bir daha bu ahıra gelmeyelim. Ahıra geliyorlar.
Ben de geldim ya bu arada.
Adam adam adam.
Mert kaç, Mert yine o adamlar. Ha, Mert birbirlerini alıyorlar. Çabuk çabuk. Mert senin attığın ok bana geldi lan.
Lino. Talino 2005 adlı oyuncu 5 gün banlandı.
Hile kullanmakla neredelerse bu Türkler ya, anlamıyorum ki abi.
Yani.
O adamı alacağım oğlum.
Bir dakika bakayım, karşısında güçlü biri var mı Mert'in? Mert bunu alabilir.
Var. Adam full iron.
Abi 3 tane full demir var. Aha dağıtıyor.
Mert onu oklu adam.
VIP'nin birisi bizi öldürenler var değil mi Metin?
He.
He.
VIP'nin birisi onları öldürdü. Full demir artı büyük ihtimal dia kılıç yapabilir.
Arkadaki VIP giriyor arkada. Abi.
Ring bell abi herif full demir. Diamond demir kılıcı da var. Bir tane daha full demir var kask hariç. Birisinde hiç item yok.
Ne PvP ya bu?
Oo, birisi full demir dia kılıç. Mert senin işin çok zor abi, ben sana söyleyeyim.
Abi alev okum var. Onlardan avantajlı değil miyim?
Hepsi alevli okçu.
F3, aha adam şurada.
Rakiplerinin sadece birisi abi, adam kan avcısı. VIP şeyi. Kiti. O herif seni kesemez lan, kesersin bunu, bu low. Ok tutturmaya bak. Ok tutturursan kesersin. Hadi.
Mert hadi bir tane daha vur.
Ok yedikçe kaçıyor herif.
Mert bir tane daha vur.
Çalışıyorum abi, ben niye böyle? Oha bu da mı alev okçu la?
Abi rakiplerinden sadece birisi alevli okçu değil.
O da bu demek ki.
Hayır, bu alevli okçu. Rakiplerinden hepsi alevli okçu lan. Birisi değil.
Ha ben de birisi anladım ha.
Yok. Hepsi alevli okçu. Birisi, bir tanesi zengin.
Mert bak adam.
Bir tanesi de VIP şeyi.
Mert adam sana pusu kuruyor.
Bence de adam bir şey yapacak bence. Kovala.
Adam vurdum da bug ya.
Ben senin arkana bakıyorum.
Kovala bence kesersin onu.
Mert alırsın ya.
Kesemezsen de sağlık olsun.
Adam kaçıyor, canı çok az o zaman.
Aynen büyük ihtimal. Ama doldurmaya çalışıyor da olabilir.
Ya hadi bu ben
Mert tam düz yürüyor, düz düz.
Koşuyor şu an.
ne kılıcı?
Zamanla dikkat et.
Onun kılıcı ne la?
Kılıcı görünmedi.
Tahta tahta.
Geliyorum.
Ok at Mert. Oo adamsın. Bir tane at. Ölecek bir tane at.
Buraya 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 koş. Sen efenesine ben. Hadi gel. Öl artık öl.
Git artık gebert ya.
İşte bu.
Geldim.
İtemleri al.
Öldürdün mü?
Mert itemleri al.
Öldürdüm.
Çok güzel.
Yaşanır yaşanır.
Hadi. Hack diyor herif sana.
Iron kılıç. Ne diyor?
Hack dedi. Bak yerde pas var. Şeyin kafalık var. Şeyin chestplate var.
Alamıyorum. Adam.
Demir ayaklık var.
Şş, ama her şeyi arkamı kollayın lan. Altına bıçaktım lan gibi gidip.
Tamam ben etrafına bakıyorum.
Etrafıma bakın, adam gelince söyleyin.
Bakayım ben rakiplerine. Sensin. Full demir diamond kılıç.
Kim lan o?
Bir tane adam.
Oğlum chain. Ha, ne?
Mert.
Bir tanesi gelişmiş.
Senin şu üstteki siyahlıklar var ya ne?
He.
Orada adam.
Gelişmiş o.
Siyahlıklar mı hani? F3A'dan bakayım.
Mert.
Efendim.
Bak. Bir tanesi sadece kafalı altın.
Gördüm.
Gerisi full demir diamond kılıç.
Abi git abi FO1'ine bak.
Birisi zırhı chain. Gerisi full demir.
FO1'ine bak.
Da, iki tane diamond kılıç var.
Tamam ben demir kılıçlıyım.
FO1'ine bak. FO1'ine.
Birisi full demir demir kılıç.
FO1'ine bak. FO1'ine.
F1 ne kim abi, o kim?
Geliyorum.
Abi F3A'dan adam gözükmüyor ki, nerede? Ha şurada la. O kadar ok yetişmiyor ki oraya kadar la. Aynen abi yetişti falan yok okun.
Mert bir tane yetiştir. Anam.
Eyvallah adam. Aşağı gel.
Mert bir tane ok atsan yeter.
Yeter de adam çok hızlı. O ona okluyor mu lan? Etrafına bak bir dakika. F3A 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 bir şey yok. Hadi abi. Bu ne abi ya?
Bir tane vur. Bir tane, bir tane ok. Bir tane ok.
Sıkamıyorum abi. Uf, aa, çok kötü, çok az ya.
Koşuyorum lan.
Oğlum 3 4 stack şey var la, ok. 4 stack ok var la. Adam da gözükmüyor ki hiçbir yerde abi. Bir tek bu var herhalde. Yo, 4 kişi yaşıyor işte. Buraya çıksam mı ki la? Yok la, çıkmayacağım. <coughs> Metin önünde adam var mı lan?
Önüm yok Mert, sen git git git.
Bir dakika abi, envanter boşaltması yapacağım.
Mert boşaltma yapma, adam deparı basıyor gidiyor.
O gitsin ya.
Bak bak Mert Mert adam chest'e gidiyor.
Geldim.
Tamam.
Mert bakayım sana. Dur önce rakiplerine bakayım. Bak beni bir dinle önce, bir lafımı kesmeyin.
Tamam.
Adam deri ayakkabı, demir pantolon, altın.
Aa vurdum.
Mert vurdun mu?
Vurdum da adam ölmedi mi la?
Ha bak o vurduğun adamı söylüyordum ben tam sana. Öldürürsün onu hadi.
Adam vuramıyorum abi. Bu ne biçim bir sabırlıktır ya.
Savunma kiti değil ki o.
Hayır sabırlık dedim, sabır mı?
Evet hadi lan üf.
Dur bir bakayım ring bele. Seni mi izliyor lan o?
Ne yapıyor la bu? Ha?
Öldürdün mü?
İtemler aşağı.
İtemlerini al.
İtemler aşağı düşmedi.
Mert yenme ihtimalin de var.
Golden Apple.
Şurada demir pantolon. Ha demir pantolonu varmış. Bak dur rakibini söylüyorum Mert dinle.
Evet.
Demir ayakkabı, demir pantolon, chain chest plate, demir
Tamam. Evet. Evet.
Mert bir adam full demir.
kafalık, elmas kılıç.
Oh, tamam.
Birisi full demir elmas kılıç.
Demir bir elmas kılıç.
F3'a bakıyorum da F3'a da gözükmüyorlar. Çok uzaktalar herhalde.
Ne uzaktalar daha.
Heyecandan titriyorum abi ya.
Abi kazanırız inşallah.
Mert videodasın değil mi hala?
Videoyu koyar.
Videodayım tabi oğlum. Bakayım. Aynen. 14 dakika olmuş la. Daha 1000 MB bile değil video herhalde. 1000 MB bile değil herhalde daha.
Olsun megabaytını boş ver.
Abi inşallah yeneriz de video çıkar. Yenilirsek çok eğlenceli olmuyor video.
Hadi bunu koy arkadaşlar, bunu eğer koyarsak zaten video çıkmış demektir. Eğer koyduysak dedim.
Yani.
Ekranımda sinek var ya.
Gerçi bunu sonda söylemek falan.
<laughs> Aynen ha. Adamlar hiçbir yerde gözükmüyor ki abi ya.
Deathmatch bir saniye de.
Aa deathmatch.
Hadi etmek. Mert kaç.
Tim değiller abi bak. Kaçarak bir şeyler yapabilirsin belki. Taktik vereyim.
Mert kaçsana.
Gel buraya abi, gel buraya.
Bak diğer adam çok pasif oynuyor.
Buraya gel abi, buraya.
Girme bence elmas kılıç. Kaçarak oyna.
Abi öldüm ya. Tamam bir dakika.
Ah be.
Tamam video çekecek. Deathmatch'e geldik abi. Video çıktı. Deathmatch'e geldik. Tamam video çıktı.
VIP kazan.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu Hunger Games serisi bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.